Sizlerle iki tane video çektik. En iyi ve en kötü hile ayarlarıyla oynadığım videosu. Burada sizlerin konfiglerine yer verdik. En iyileri bir nebze iyiydi fakat en iyisi değildi. Ama en kötüleri gerçekten berbattı ve artık sinirimi bozacak düzeydeydi. O kadar sinirlendiğimi görmüş olacaksınız ki benimle dalga geçmek için yalvardılar neredeyse. Yeniden izleyicilerin konfigleriyle oyna diye. Bu sefer ama izleyicilerin konfigleriyle oynayın dediler. E ben de ne yapayım? Aldım baba yorumları. Sizlerle beraberiz. Bugün izleyicilerin ayarlarıyla oynayacağız. Ama sakin olmak için öncesinde içeceğinizi alın. Böyle bir rahatlayın, ondan sonra oynayalım. Çünkü neler neler göreceğiz bugün arkadaşlar, neler neler. E hadi o zaman videoya geçelim. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. dört kişiye on beş günlük xhanger yazılım çekilişi var. Sadece bu videoya özel ve haftaya sonuçlanacak. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlarda sabit olan linkten çekilişe hemen katılabilirsiniz. Mutlaka katıl, katılmaz oluyorsan kazanacaksın. Abi ilk konfigden başlıyoruz. Rüzgar kardeşimiz bu adam çok büyük adam ya, kral demiş ve bir kod göndermiş yorumlara, YouTube yorumlarına. Ön izle, geçici kullan. Abi orospu çocuğu Türklere mi sövdü o amına kodumun çocuğu? Did, did you did you say did you say bad words about Turkey? Fuck your mother, fuck your country.
They are fucking pieces of shit.
Huh? Where are you from?
Turkey is uh, India of Europe.
India of Europe. Oh. Dog, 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 dog. Ho, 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 ho. Orospu çocuğu Türklere sövüyor. Rüzgar kardeşimizin konfini kullanmadan önce bu şeyleri bir kapatalım biz, çünkü bunlarla baş edemeyeceğiz. Kardeşimiz, ooo oğlum çok güzel bir şeyler yapmışsın. Aimbot kullanıyor musun bakalım? Kullanıyorsun, kapatalım. Ben aimbot kullanmayacağım kardeşim çünkü bugün. Menüyün de amına koymuşsun Rüzgar. Gerçekten yani en kötü konfigler listesine girebilecek düzeyde bir kötü bir konfig yapmışsın, anasını sikmişsin. Birader bak şimdi bak Rüzgar ne yapıyorsun bu videodan sonra? Geliyorsun menüye, şunu yani şunu kapat diyorsun, tekrar açıyorsun. Bak sıfırlandı, gördün mü? Bak normal menü ne kadar güzel değil mi Rüzgar? Ne kadar güzel. Bak sen de beğeneceksin. Onun dışında her şey düzgün kardeşim. Bir de on altıya dokuz kullanıyorsun. Sen tabii tercih meselesi. Size kalmış. Ama ben onun haricinde Six Ok Champs materyalleri denemediğin için, Six Ok E S P materyalleri denemediğin için ben senin konfiyeni beğendim kardeşim. Harbi yani güzel klasmanda. Bir de tüm silahlar için scope özelliğini açmışsın. Bu, bu özellikle iyidir arkadaşlar. Keleşli adama ben U S B ile nasıl? Oo, vuruş sesi. Şunu bir reload baba. Amına koyayım, bir canı kaldı. Birader şu vuruş sesini niye böyle kullanıyorsunuz amına koyayım ya? Lan oğlum insanlar da rahatsız oluyor kanka ya. Heh, kaydı da açmışız. Açmak diye çok korktum. Şuna bak, kayıtta mıyız? Ben var ya paranoyam amına koyayım ya. Orospu çocuğu nerelisin sen? Ha, you from Ireland? <laughs> You are dog of England bro. Bro bro, suck England nick. Suck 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 suck. Oh suck. Böyle İrlandalı gördüğünde sikeceksin, anasını sikeceksin böyle gördüğün zaman. Sinirlenmeyelim. Kullandığımız ile xhanger yazılım. Bugün xhanger yazılımla İrlandalıların anası. Sizler de açmak istiyorsanız satın alabilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar bu kodları internalden aldık arkadaşlar. İnternal ile falan filan. Siz de kendi konfinizi yaratıp toplulukla paylaşıp popüler ayarlar listesine giriş sağlayabilirsiniz. Benim konfim tam tamına yedi bin sekiz yüz indirim almış. Bak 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 bak. Şu listede adın olsun istemez misin? Biliyorum oğlum, her gece hayaliniz değil mi sizin bu listede adınız yazması?
Bence her gencin hayalidir bu listede adının yazması, öyle düşünüyorum. Rüzgar kardeşim, Allah konfinin belasını versin kardeşim benim. Böyle bir daha konfig yapma. Şaka yaptım lan. İyisin iyi. İyi iyi, bizim adam aldı. Rüzgar bir daha kardeşim konfig falan atma yorumlara, tamam mı? Mert C P yirmi üç demiş ki eski videoda bakmıştım bayağı sevmiştim demiş, kodu vermiş. Kodu girelim baba. Ön izle. Geçici kullan. Blue, Black, Red, Darcy ile git konfiğini yapmış. Az önceki kardeş ananı sikeyim ya kanka, ben bunu beğenmiş olabilir miyim sence Mert amına koyayım ya. Mert sence ben gerçekten bunu beğenmiş olabilir miyim? Oğlum önümü göremiyorum Mert. Mert sahici misin amına koyayım? Bu, bu kimsiniz oğlum siz amına koyayım? Bak o da vuruş sesini fulllemiş amına koyayım. Yani şey, tatmin mi oluyorsun kanka böyle vurduğunda şlak diye ses geldi, tatmin oluyor galiba, anladın mı? Tatmin oluyor, tatmin, bir şey demiyorum ben. Oo. Helal. Kurtardın lan beni aslanım benim. Canımız on bir kaldı. Kanka aimbot'un açık mı kapalı? Bak ama bak bak. O olayı güzel bak. Aimbotsuz oynuyor. Delikanlıca oynuyor. Kendi aim'ine güvenerek oynuyor. Ona boşa göstermeyin. Öleceksiniz. Canınız azalmasın hiç. Benim zaten A P'm var, on bir canım var. Göstermeyeceğim ben onu. Antamızı içelim, yudumlayalım. Oyunun bitmesini bekleyelim. Bir de konfi izleyelim. Ya bak text okunmuyor falan. Menünün bu da anasını sikmiş. Abi şu özelliği. Benim önüme bu özellik geldiğinde ben dedim ki bu özelliği yayınlamayalım dedim. Bakın bu özelliği yapmayalım dedim. Dedim ki bunun anasını sikerler, bunu kötüye kullanırlar dedim. Bak siz tanımıyorsunuz dedim bizimkileri dedim. Ama bu özelliği yaptılar. Mert bak ne yapacağım biliyor musun? Sen de yapman gereken tek şey. Şunu kapat kardeş, şunu da kapat, tamam mı? Gel buraya. Şu hit marker açık kalsın. Nerede o vuruş sesi amına koyayım? Kapat baba şunu. Aspect ratio'yu da aç şöyle bir üçe bir ikiye, tamam mı? Hop bak nasıl oldu, baba yiğit gibi oldu konfig. Tık. Babayı gördün mü? Kanka bir de senin adamı görüp görmediğin belli olmuyor amına koyayım. Bak ona rağmen kendim oyunu bildiğim Dust ikiyi bildiğim için şu an sadece adamlara vurabiliyorum. Görünürkenki renkle görünmeyen renk birbirine karışıyor Mert. Mert bu konfiye ben iyi demiş olamam Mert. Bak Mert, şu konfiyi düzel kardeşim. Alırım bak premium'un elinden bak. Para verdiğin şeyi senin elinden alırım, haberin olsun. Benim hile olup olmadığımı mı test ediyorsun orospu çocuğu? Hileymiş lan amına koyayım. Ha? Ne oldu? Benle oynayacaksın ha? Benle aşık atacaksın ha sen, ananı sikerim seni. Senin değil ağa babaların gelsin orospu çocuğu. Mert lütfen kardeşim. Bak kardeş gel, ben senin için düzelteceğim, tamam mı? Şunu yeşil yap amına kodumu. Şunu kırmızı yap bak, bu kadar basit amına koyayım. Şu siktimiz siyah sevdanı anlamış değilim. Şu gökyüzüleri de nerede o amına koyayım? Nerede, kapat amına koyayım Mert, siktir et. Ha oyunun kendi ışığı gayet güzel işte. Böyle kullan baba sen konfiyi, tamam mı? Ama beğenmedim kanka yani. on üzerinden sıfır veriyorum. Discord'dan geldi şimdiki konfigde arkadaşlar. Naex isimli kullanıcı sadece konfigini atmış, bir şey yazmamış. Ön izleyelim bakalım. Geçici kullan. Naex isimli konfig. Heh. Allah Allah. Menü bir gözüme hoş gelmedi değil diyecektim. Okey lan menü. Yani gerek yok. Orijinali daha güzel. Ama güzel menüye benziyor. Ha, stickerları falan filan da yapmış. Güzel de bir envanter dizmiş kardeşimiz dizmiş. Güzele benziyor. O da Chams'in anasını sikmiş. Chams'i katlı. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum yok lan, bu çocuk iyi config yapmış. Dur şimdi hepsi belli olacak. Dur. Do you talking still? Suck my dick, suck my dick. In the history, every time you suck it the England dick, England dick. You suck it the England dick bro.
What's England? Learn English.
Right. You cannot speak a single language. Get the fuck out of my face.
Bro, bro, I have my own language, Turkish, but you have no.
You cannot even speak your own language.
<laughs> Only English, only English, motherfuckers, only English. Aa, site'a girdi amına koyayım. Bak bu benim odağımı da bozuyor, odağımı da bozuyor orospu çocuğu ya. Konuşmasın bu piç. Bu kardeşimizin de, Nike kardeşimizin de konfi yarrak gibi olmuş. Neden? Çünkü görünmeyenle görünmeyen arasındaki renkler belli olmuyor. Onu da vurduk. Umarım soldan çıkar. Çık lan soldan. Yapamadım lan. Vallahi denedim de olmadı amına koyayım lan. Ne yapayım abi, benim deyimim bu kadar. Kanka bak hepinize öğreteceğim amına koyayım. Şu aspect ratio'yu kullanın baba. Bu güzel bir şey amına koyayım. Adamları daha iyi görüyorsun. Şu siktiriciyi kanka. Görünürkenkini yeşile alacaksın. Duvar arkasını kırmızıya alacaksın. Bu kadar basit kardeş. Ver bana A P'mi tekrar. Bunlar gene A gelecek. Ben bu A'yı şimdi site'dan tutar birinizi sokar mıyım oraya? Amına kodumun çocukları. Gelin lan şimdi. Ama şey eldiven bıçak kombinasyonunu beğendim. E, A W P falan filan. Hepsini adam birbirine uyarlamış galiba anladığım kadarıyla. Güzel olmuş. Zevkli bir arkadaşımıza benziyor. Bu cam barını da mavi yapmaya inan hiç gerek yok. Çünkü can deyince aklına yeşil renk geliyor. Onu yeşil yapsan da mesela yeşil baba, onun hakkı yeşil değil mi ya? Aa, yeni gelen kar modunu da açmış biraderimiz. Oğlum karlı bayağı iyi lan. Oğlum bu adamın konfiyi güzel bak. Yeni yeni detaylar fark ediyorum. Güzel lan. Sen Şems'in renkleri haricinde senin konfiyin bayağı iyi. Bak ben senin konfine bir tane dokunuş yaptım. Kırmızı yeşil yaptım. Bak on numara oldu. Görünürken halini göreceksin. Beğeneceksin birader. Abi bak şu an üşüyorum mesela. Sonra niye abi kamera açısı değişti? Sonra niye abi tripod kullanıyorsun? Cam açık oğlum. Sizi ortalamam gerekiyor. Cam açık amına koyayım birader. Hava geliyor. Soğuk hava geliyor. Kışın amına koyayım. Ne bak birader ya. Of amına. Yeşil. Cavel.
Efendim?
Kanka ben bu orospu evladını muteledim de bu orospu evladına sen ne dedin de bu bu kadar kudurdu bu anası siktimin evladı?
Kanki ben bir şey demedim ki. Bu başka birine sardı. Şu var ya e,
Tamam işte e, sonra Türkiye'ye sövmeye başladı. Erdoğan'a falan sövmeye başladı.
ki ben dedim oyundayız, siktir et. Boş ver amına koyayım.
Ee?
Bana sövmeye başladı.
Bunun anasını hangi Türk sikti acaba? Bunun anasını hangi Türk elden geçirdi acaba?
Kanka boş ver.
Değil mi? Haksız mıyım ya?
Boş ver. Çok haklısın. İşte boş ver. O da Türk büyük ihtimalle.
Muhtemelen Türk, muhtemelen. Allah Allah, ne oluyor bana ya? Ne oluyor bana Allah Allah ya?
Hayatımda ilk defa bir yabancının başkasının aksanıyla dalga geçtiğini gördüm. Türklerden başka kimse yapabilir mi bunu sence?
Kanka kesinlikle zaten Türk o, Türk sesi de konuşması da belli amına koyayım zaten de. Bir de orospu çocuğu yani İrlanda, tamam mı? İrlanda'dan Türkiye'ye sallıyor. Senin kendi dilin yok amına koyayım. Onun anasını götünden sikmeyeyim mi kanka? Bir şey söyle birader bana. Ben sakin olamıyorum bak kanka, ben odaklanamıyorum. Oyunu kazanamayacağım bak. Bak sana bak saldım kanka eli mesela. Al, bak bıraktım al. Bana bir şey söyle kanka.
Ten H P.
Bir şey yok kanka.
Bana bir şey söyle.
Ben salmışım zaten. Relax ol.
Egemen'in konfiglere geldik. Egemen oğlum bir tane konfig istemişim. bir, iki, üç, dört, beş tane konfig göndermişsin. Yani Egemen bir şey demek istemiyorum ama bir tanesini yükleyeceğim. Halloween Special versiyon. Cadılar Bayramı özeli merak ettim. Erkek adam Cadılar Bayramı kutlar mı Egemen? Ben sana bu soruyu sormak istiyorum. Tail Halloween Legit kullan.
Oyun içinde oyun oynayalım kardeşim. Blackbird. Tık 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 tık.
Bu drop.
Tık. Bunu burada elli yapın, elli yapın. Bana fotoğraf atın Instagram'dan. beş günlük hile vereceğim amına koyayım. Egemen envanter nerede Egemen? Egemen güzel olmuş lan. Kar modunu da açmış. Güzel olmuş vallahi. Hello'nun olayı iyi olmuş bak. Bu çocuk abi seviyor bu config ayarlamaları falan filan seviyor. Ben harbi beğendim, güzel olmuş. Lan üşüyorum anasını sikeyim, üşüyorum ya. Lan klima amına koydumun oğlu, soğutsana şunu, turbo modu alamıyor muyuz ya? Turbo. Al baba şunu, fan speed high. Çalış amına koyayım ya. Elektrik faturası üç bin lira gelmiş birader. Sanki fabrikada şey çalıştırıyoruz amına koyayım. La bilgisayar açık alt üstü. Bir ay kapatmıyorum, üç bin lira gelebilir mi baba ya? E yine aynı mevzuya geldi. Renkler farklı. Ama yine diğer incelediğimiz konfigler arasında en iyisi bu amına koyayım çok şükür. Ekranda zaten Egemen'in şeyleri var. Tüm konfiglerini deneyebilirsiniz. Bu çocuk bu konfig işini iyi yapıyor. Sıkıldıysanız normal şeylerden, normal ayarlardan bu çocuğun konfiglerini deneyin abi. Zaten popüler ayarlarda da var herhalde Egemen'in konfigleri. Nerede? Aynen Tail Samurai, Tail Legit var var. Yanaşamıyorlar ama bana baksana. yedi bin sekiz yüz tane indirilmiş babanınki. C dört zamanlayıcıyı artık kullansanıza kanka amına koyayım ya. Şunu kullanın baba ya. Bunu niye kullanmıyorsunuz kardeş amına koyayım? Bir de Egemen envanter kilidini açık kullanmadığın için konfiyi ben maçın ortasına yüklediğimde gelmedi birader. Haberin olsun yani, envanterin gelmedi. O yüzden şu an bıçaksız falan oynuyoruz senin yüzünden. E, yorumlarda birisi şey yazmış. Abi hesabındaki kasaları bana verir misin? Veremem kardeşim. Veremem. Benim kendi dilencim var amına. Diğer o özel scope'a, custom scope'a alışmışım ya. Bu götü geliyor bana amına koyayım. Harbi oyunun kendi scope'u kötü geliyor bana. Şimdi kardeş şu konfiyi bir daha değiştirin. Legit C F G demiş bu kardeşimiz. Svenzi Y T. Galiba YouTuber kendisi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Legit botu da kapat hele şunu birader. Öyle oğlum amına koyayım. Oo, eklediğim madalyalara bak. Katletmiş katletmiş. Oyun amına koymuş birader. E S P Champs falan güzel görünüyor en azından da bu renkler kanka yani ben anlam veremiyorum size ya. Ben sizle gerçekten anlaşamıyoruz biz kanka. Aramızda farklılıklar var ya. on iki canım var. Arkanın infosunu biliyoruz. Buraya bakmadan gelirse ben o adamı yerim. Şimdi ben B'ye gider gibi yapıp A'ya gider miyim? Yerler mi diye düşünüyordum. Yemediler. Bir tanesi Y'de, bir tanesi C T'de. O yüzden bir A deneyeceğim. Tamam, bombayı kuruyorum. Beni de alamıyor. Kurdum bombayı. One tap'i koyuyorum, alıyorum. Hadi eli izle bak şimdi. Aa ama ben oraya geçtim kanka ya. Elimden geleni yaptım. Legit oynayamadım ama batırdım. Alsaydım legit olmazdı. Sven Ziyet'e kardeş sana da biraz göz zevklerin konusunda yani şunları kapatıyorsun kardeşim bak, tamam mı? Menü renklerine karışmamışsın zaten, eyvallah. Onları kapatıyorsun kardeşim, açmıyorsun. Aspect ratio sen de kullanıyormuşsun, güzel. Bak bu güzel bir detay. Envanteri de biraz abartmışsın kanka. Envanter değiştirici sınırsız diye bedava diye buna limit mi getirelim? Baksana kanka. Do- doyumsuz amına koyayım. Bak bak bak. Bak bak yaptıklarına bak çocuğum bak. Bak bak. Görgüsüz amına koyayım lan, görgüsüz. Oo, scope'un iyiymiş custom scope. Ama rengi kötü. Onu bir kırmızı kırmızı yapsan daha iyi olur. Çünkü belli olmuyor. Gözünün seçeceği renkler lazım. Ses almış gibi davranalım. Almadık da sesi almış gibi davranalım.
Oğlum lavuk niye böyle oynuyor amına koyayım? Kaya neden böyle yapıyorsun amına koyayım? Kam short'tan. Kaya salak mısın? Oynasan kazanacaksın amına koyayım. Belki de. Bu Kaya tam mal abi birader. İzliyorsan Kaya. Sikip senin gibi adam birader. Pes eden adam intihar etsin. Götünü siktirsin birader. Pes etmek bizim kitabımızda yazmıyor. Kardeş senin konfi de geçecek biz bitirek çünkü oyun bitecek tamam. Hepinizi böyle uzun uzun çekmek isterdim ama sağlık olsun. Kumarcini adlı kardeşimiz Discord'dan yine ön izle. Keyif Pezevengi isimli konfiğini kardeşimizin yükleyelim. Kardeşimizin konfiğini ilk bakışta klasik knife kullanıyor. on altıya dokuz oynuyor. Scope'un amına koymuş. Hitmarker güzel ayarlamış. Champs'i biraz glow kullanıyor. Ee, E S P ismini kırmızı yapmış. Renk körü bu kardeşimiz. Teşhisi koydum. Bu arkadaşımız kırmızıları beyaz gördüğü için kırmızı yapmış. Kardeşim sana ilk önerim. <laughs> Şunu bir amına kodumu aç bunu. Bak oyun daha güzel göründü. Daha rahat oynuyorum. Klasik knife kullanıyorsun. Güzel. Severiz. Klasik knife iyidir. Aa, S S S P kullanıyorsun. Yerim oğlum seni. İşte bu adam hilenin her şeyine yararlanan adam abi. S S S P kullanması güzel detay bu adamın. Tak. Bıçağı takarım böyle işte adama. <laughs> Güzel lan konfig. Keyif pezengi kardeşi iyiymiş konfigin. Tık. Short'taki ses verdi ya. Bir daha verdi zaten, bunu bu sefer aldık. Güzelmiş kardeş. Şimdi son el kaldı. Hemen son bir konfimiz kaldı. Onu da deneyelim abi. Sonra en iyi konfiyi seçeceğiz bugün baba. Switch isimli kardeşimiz Discord'dan yine bir videoda benim Legit C F G'mle oynar mısın abi? Tamamen videoyu bakarız kardeş, çok iyiyse oynarız. Ön izle. Switch diye bir konfig. Menünün anasını sikmiş yine kardeşimiz. Canı sağ olsun. Oo. Tamam. A W P falan filan iyi birader. Champs biraz güzele benziyor. S P'yi güzel yapmışsın. Görünürkenki rengi acaba ne bu Champs'in? Onu göremeden galiba oyun bitecek. Hadi bakalım. Göreceğiz inşallah. Göremeden bitti oyun kardeşim. Sağlık olsun. Bugün de sana kısmetmiş. Yapacak bir şey yok. Abi konfigler arasında hiçbirisini beğenmedim. Ama zorla ki zorla ki biri kafama siyah dayasın mesela. Birini seçeceksin desin. Egemen'in yaptığı Halloween şeyini seçerdim. Ama onda da eksikler vardı. Göremiyorum kardeşim. Belli olmuyor. Champs falan şunları düzgün ayarlayın kardeşim. Özellikle o renk körü kardeşlere sesleniyor. Bir de o görgüsüz arkadaşımıza. Bak oğlum envanter değiştirici sınırlar mı? Kullanamazsınız ha. beş yüz tane şey niye ekliyorum birader amına koyayım lan? Bunun bir sınırı var kardeşim. Adam gibi iki üç tane kullanacağını ekle, kullanmıyorsan Biden baba bize ver kullanmıyorsan. Neyse beyler. Şeye bakalım. Premier'de kaçıncı sıraya geldik? on beş bin olmak üzereyiz. yedi yüz altmış beş bininciyiz anlık olarak beyler. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.